Evet, Romanya'da yılın iş kadını ödülü Romanya Türkiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Yardımcısı Cemiyeti Başkanı Liliana Bogdan alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Sayın Liliana Bogdan, Romanya Türkiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Yardımcısı, Romanya Türkiye Dostluk ve İşbirliği Ödülü.
Romanya Türkiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Yardımcısı Sayın Liliana Bogdan aynı zamanda Romanya İş Kadınları Cemiyeti'nin de başkanlığını yapmaktadır. Romanya'da yatırım ve ticaret yapmak isteyen Türk iş adamlarına uzun yıllardan beri lojistik hizmetler sunan Türkiye dostu Sayın Liliana Bogdan, Türkiye'nin Romanya'daki gönül elçisi ve iş dünyasının saygın ismi Sayın Tamer Atalay'la birlikte Romanya ve Türkiye arasındaki ticari ve ekonomik faaliyetlere önemli katkılar sağlamaktadır.
Ve Avrupa Birliği eski Bakanımız, aynı zamanda Büyükelçi Sayın Egemen Bağış Beyefendi. Evet, ödüllerini takdim etmek üzere sahneye davet ediyorum efendim. Buyurunuz.
İyi akşamlar. Türkçe biraz konuşmak istiyorum. Birkaç kelime söylemek istiyorum sizlere. Saygıdeğer konuklar, bu salonda muhteşem atmosfer oluşturan ve ödül alan, bizleri manevi olarak desteklemek için burada bulunan sizleri Romanya Türkiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Yardımcısı Liliana Bogdan olarak saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sizler de Balkanlardan Türkiye'nin dost ve kardeş ülkesi Romen halkının Bolu'da meydana gelen Romanya'da büyük üzüntüye neden olan acı kapılarınızdan dolayı başsağlığı dileğiyle iletmek istiyorum. Başınız sağ olsun Türkiye, sizin acınız bizim acımızdır diyoruz. Beni bu ödül layık gören İpek Yolu Kamu Diploması Kurumu'nun değerli